Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Hello Neighbor Wilson ve yanında korumaları, gördüğünüz gibi 3 tane gorille sizlerle beraberim. Bunlara bir isim koyalım. Mahmut, Ahmet, Salih. Mahmut, bunlara nasıl isimlerini aklımda tutacağım bilmiyorum. Hepsi de birbirine <laughs> benziyor bunların. Neyse. Şöyle bir şey olmuştu arkadaşlar geçen videomuzda, biliyorsunuz bizim kaçırdığımız korku karakterleri artık bu evden kaçmışlardı ve bir önceki videomuzda bize intikam için geldiler ve bütün aileme saldırdılar. Ve biz de Wilson olarak tabii ki de geri intikam alacağız. Yani nasıl alacağız arkadaşlar? Onların saklandığı olan yer tünel vardı biliyorsunuz. O tünelin yerini bulduk. O tünelin yeri de neresi, şöyle bakayım. Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Orada tünel var. Gideceğiz. Hepsinin ağzını burnunu kıracağız ve bütün ailemi oraya götürmeyeceğim. Artık sizi bu işlere katmayı düşünmüyorum çocuklar. Siz iyi bir olun, tamam mı? Ben onların ağızlarını burunlarını kırıp geliyorum. 3 tane korumam var zaten. 3 tane gorilimiz var arkadaşlar. Bu goriller bize yardımcı olacak. Gelin bakalım, bir tane araba çalalım hemen. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar, eğer de çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Aa, ne güzel fotoğraf çekiniyorsun lan sen öyle, ağzını burnunu kırarım. <laughs> Ne oldu la? Sakin olun, sakin olun. Alt tarafı yumruk attım ya. Bir ara buradaki tenis oynayanları izlemeye gelelim tekrar ha. Eğlenceli oluyor. Vallahi eğlenceli oluyor. Geliyor musunuz goriller? Ulan goriller de biri görse zaten bizi direkt polisler arayacak ama. La oğlum, aha şurada araba var. Vallahi şurada araba var. Buradaki arabayı çalarız. Bakayım. Oo, seç beğeni al, seç beğeni al. Hangisini alsak? 4 kapılı güzel bir şey var mı lan burada? Neyse şunu ben bir çalayım. Şunu ben bir çalayım. Atlayın bakayım. Goriller de arabaya biniyor ya. <laughs> Oğlum araba çökecek ha. Oğlum bak çöp kutusuna takılmış ya. Manyak mısın nesin ya? Allah, mahvettik bütün arabayı. Bütün arabayı mahvettik. Heh, gel bakayım, atla sen de. Atla sen de Salih. Salih atla şuraya ya. Ulan Salih, ulan Salih, ezeceğim şimdi seni ha. Bak Salih beni çok sinirlendiriyorsun. Çabuk bin şuna. Lan madem o taraftan binince niye sol taraftaki kapıya geliyorsun ya? Manyak ya bu goriller. <laughs> Ama seviyorum ya bunları. Seviyorum. Arada böyle arkadaşlar para verip tutuyoruz ve bizi koruyorlar. Ablacığım çıkar mısın? Çıkar mısın, önümde durma işte. Önümde durma bakalım. Şimdi arkadaşlar gorillerimiz nasıl gözüküyor? Bir dakika. La oğlum bir dakika. Bu trafik ne ya? Bu trafik ne ya? Şöyle bakayım. Oo, oğlum dişlere baksanıza, çok korkunç değil mi? Vallahi çok korkunç dişlerim var ha Salih. Yok lan sen Salih değildin. Arkaya oturan Salih'ti. Bu da Mahmut galiba. Mahmut. Evet Mahmut bu. Diğeri ne demiştik? Salih, Mahmut, Ahmet. Tamam. Ama Salih abi, ulan Salih abi de özledim ha. Arkadaşlar unutturmayın, bir sonraki videoda Salih abinin yanına gideceğiz. Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda Salih abinin yanına git diye. Şimdi şöyle, yolumuz zaten çok uzak değil. Vay vay vay. Bütün korku karakterleri toplanıp bana saldırır he. Hem de ailemi döver he. Siz bittiniz oğlum. Ben de sizi döveceğim. Ben de sizi döveceğim. Bu gorilleri boşuna yanıma almadım. Gorillere hiçbir şey yapamazsınız.
Tamam. Şimdi orası silahlı insanlarla korunuyordu arkadaşlar. Hala silahlı insanlar olabilir. O yüzden ben de eğer ki çatışmaya girersek, bize ateş ederlerse ben de silahla karşılık vereceğim. Tamam, şu anda geldik sayılır. Neresiydi orası? Neresiydi? Burada bir de tünel olması lazım. Allah Allah. Şu ilerisi, tamam ilerisi. Geldik geldik. Evet, tünelin girişine geldim arkadaşlar. Tünelin girişini kapatmışlar bak yine. Ben şimdi bu tünelin girişinde şöyle şunu da kırmaz mıyım? Tamam. Onu hallettik. Goriller gelin bakalım. Gelin bakalım. Operasyon başlasın. Haha, siz burada kalırsınız demek. Ha, güzel yermiş ha. Mekan gayet iyi. Mekanı beğendim. Aha, ileride insanlar var. İleride insanlar var. Şurada bir yerde. Ha, şurada güvenlik şeyi var. Bakayım bu kim? Aha! <laughs> Şey arkadaşlar, Francis, Sigara Teacher'ın sevgilisi. Sen bittin. Şuradan aşağı atlarsam Allah Allah Allah. Aa, atlayamadım. Aha. Öncelikle şunun ağzını burnunu kırmam lazım. Bana bir silah lazım. Bana bir silah lazım. Bıçak. Bu bıçakla ben onun işini bitiririm. Geliyorum. Aha, iki kişi var. Şunu ben bir işini bitirelim. Dur, diğeri görmeden. Oğlum. Oğlum vursana şuna. Heh. Bunun işi bitti. Bunun işi bitti. Seni de şöyle bıçakladık mı? Tamam. Tamam. Dur, bunları görmesinler arkadaşlar. Hemen bağlayıp buradan sökelim bunları. Götürelim yani. İleriden karşıdan gözükebilir. Lan kimi kaldırdım ben ya? Heh. Lan bana bak. Dur silahımı kapatayım. Seninle konuşacağız. Seninle konuşacağız. Gel bakalım. Gel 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 gel. Tamam. Bıçağı verdik. Bıçağı verdik. Şunları şuraya atalım arkadaşlar. Burada görmesinler. Sonra saldırırlar, maldırırlar. Uğraşamam. Dur şimdi şurayı da bir halledelim. Sen de kalk dostum. Sen de kalk. Elinizde silahla bana artistlik yapıyorsunuz ya. Thank you diyor bir de ya. Utanmadan thank you diyor ya. <laughs> Ben size thank you'yu göstereceğim sonra. Thank you'yu sonra göstereceğim. Gel bakayım. Bir daha. Tamam. Şimdi bu iş tamamdır arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Francis bizi görmesin. Şu köşeden köşeden ilerliyorum. Hepsi burada mı bunların? Görmek istiyorum. Oo, baksanıza şöyle silahlar falan burada. Baldi orada, Francis orada. Rod da orada. Evil da orada. Hepsi buradaymış ya. Oğlum goriller tamam güzel. İşte arkadaşlar silahımızı çekelim, sopamızı. Sopayla döveceğiz bunları. Haydi bakalım. Lan! Şşt! Geldim lan. Oğlum izinizi buldum. Burada benim aileme gelip nasıl saldırırsınız? Hepinizi tek tek döveceğim. Lan! İşte ortalık iyice karıştı arkadaşlar. Her yer dövüş, kavga, gürültü, her yerde bu var şu anda. Lan! Kafanızı kırarım. Kafanızı kırarım. Sen kimsin? Oğlum hepsine vur, hepsine vurun. 3 tane gorille bütün korku karakterlerinin işini bitireceğim. Birinin işi bitti. Kim lan o? <laughs> Baldi'nin işi bitti. Baldi'nin işi bitti. Bir daha benim aileme saldırırsanız sizi mahvederim lan. Sizi mahvederim. Tamam mı?
Bunlar kesin benden intikam alır ama ağzını burnunu kırdıklar arabanın. Ağzını burnunu kırdıklar arabanın. Gel bakayım sen de. Wilson'ın ailesine bulaşılmaz he Granny. Lan oğlum Rod. Bana bak. Zaten her şey senin başının altından çıktı. Bıçak çalmış. Bıçakla kaçtılar. Helal lan, gorilleri hiçbir şey yapamıyorlar arkadaşlar. Gorilleri hiçbir şey yapamıyorlar. Al sen de şunu Evan'lancık, al sen. Vur poposuna vur, poposuna vur. Ben burayı yerle bir ederim. Aa, silahlı insanlar var. Dur dur, onların hala arkası dönükken bizi görmediler. Şunlara ben bir tane patlatayım. Ağzını burnunu kırdıklarımının. Silahlı insan dinlemem lan. Lan lan bana bak. Aha tamam, onun işi bitti. Bunun da işi bitti. Bunun da işi bitti. Sopayı iyi ki de almışız oğlum. Lan oğlum goriller yardım etsenize, dövüyorlar beni burada. Sizi var ya böyle mahvederim. Böyle mahvederim. Aa, Evan'dan kalmış. Al bakayım sen de şunu. Bunu da al. Bunu da al. Ne oldu lan? He, ne oldu? İşte bu. İşte bu be. Şimdi her yere C4 döşeyelim. Her yere C4 döşeyelim. Aslan gorille. Bak hala. Salih oğlum sakin olsana. Bu kadar. Ya da dövün gitsin ya. Boş verin. Dövün hepsini. Beni dövmüşlerdi. Beni dövmüşlerdi. Şöyle her bunların bütün malzemelerine bomba atıyorum arkadaşlar. Bombayla indireceğim. Buraları patlatalım. Şöyle burayı da at. Burayı da at. Burayı da at. Burayı da at. Tamam, atmadığım yer kaldı mı? Şöyle birkaç yere de bırakalım. Birkaç yere de bırakalım. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Tam garanti olsun diye. Oğlum sizden var ya öyle bir intikam alacağım. Nerede onlar? Benzin dökeceğim lan size. Benzin dökeceğim. Şöyle benzini iyice dökelim. Dök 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 dök. Burası zaten C4'te patlayınca burası var ya. Siz burayı bir görün sonra arkadaşlar. Şunların üstüne dökelim. Tamam, bunların üstüne döktük. Şunları da dökelim bir daha. Granny'ciğim nasılsın? Seni şöyle bak, seni şöyle daire içine alıyorum. Seni şöyle daire içine alıyorum. Helal. Helal. Benzin bayağı var. Bayağı var. Şunu da döktük. Baldi. Al bakalım dostum. Sen de al bunu. Al bakayım Francis. Al bakayım. Haydi kaçalım buradan. Haydi kaçalım. Bizi kimse tutamaz. Gel bakalım. Ha burada dur dur dur. Şurada iki tane daha vardı. Şurada iki tane daha vardı. Siz var ya siz. Al bakayım. Al bakayım birazcık benzin size de iyi gelir ha. Şimdi arkadaşlar oğlum çok fena intikam alıyorum ha. Çok fena intikam alıyorum. <laughs> Şimdi buradan izliyoruz. Hop. Oh, çok güzel oldu. Bak yanıyor. Benzin yanıyor. İşte bu. İntikam mükemmel aldık. Hemen buradan kaçalım. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Biz de o yemeğe böyle ekmek bandırdık. Hemen kaçalım buradan. Hemen kaçalım. Ne olur ne olmaz. Ben korkuyorum bu korku karakterlerinden. Gene saldırırlar, maldırırlar. Aman tanrım demeyelim sonra. Goriller gelin bakayım. Oğlum burayı gene kapatmışlar ya. Allah Allah. Tamam. Atlayın, atlayın. Hemen buradan kaçmamız lazım. Hemen buradan kaçmamız lazım. Evimize doğru. Hatta şöyle neyse Salih abi arkadaşlar bir sonraki videoda gideriz. Boş verin, şimdi gitmeyelim.
Vallahi bu gorilleri sevdim ha. Koş lan Ahmet. Vallahi Ahmet bak sen hep geç kalıyorsun ha. Ahmetciğim hiç de vurmadın. Seni gördüm ha Ahmet, korkak mısın nesin ya? Şimdi şuradan yukarıya çıkacağız. Ve evimize geri dönüyoruz. Evimize geri dönüyoruz. Tamam, bizimkiler inşallah başına bir şey gelmemiştir. Vallahi sıkıldım başlarına bir şey gelmesinden ya. Herkes saldırıyor bize. Eski eve gidiyorum. Çakma Wilson var. Sonra geliyor karga saldırıyor. Yeni eve geliyorum. Godzilla saldırıyor. Dev canavar bizim aileye saldırıyor. Önüne gelen bizim eve saldırıyor ya. Bu evi taşımanın vakti geldi ya arkadaşlar. Bu evi aslında çok güzel bir yere taşımak lazım. Onu bir düşüneceğim. Onu bir düşüneceğim. Güzel bir yer bulmam lazım. Şehirde en güzel yerlerden bir tanesi de ne olabilir? Artık onu bulmamız lazım. Bir milimiz kalmış. Tamam. Bir milde de bu işi halletmiş oluruz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi evime geldim. Arabanın arkası iyice düştü ve <laughs> gorillerin poposu gözüküyor ya. Çok güzel değil mi? Vallahi poposu gözüküyor. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.